Mensupları, çok değerli meclis üyesi genç kardeşlerim ve yine Azerbaycan'dan üç tane misafirimiz var. Değerli misafirlerimize de yine hoş geldiniz diyorum. Basın açıklamamıza hemen geçelim. Değerli basın mensuplarının da başka programları olması sebebiyle çok fazla beklemeden basın bildirimizi okuyalım, ardından gündem dışı konularımıza geçmiş olalım. Zeytinburnu Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırılarını kınayan ortak bildirim metni. Zeytinburnu Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak Ermenistan ordusunun yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde Yukarı Karabağ'da uluslararası hukuka aykırı bir biçimde Azerbaycan askerlerini ve sivilleri hedef alan saldırılarını esefle kınıyoruz. Gerçekleştirilen bu ve daha önceki saldırılardan yola çıkarak Ermenistan'ın bölgede barış yanlısı olmadığı kanaatine varmaktayız. Bizler Zeytinburnulu gençler olarak Azerbaycan'ın hukuk kuralları çerçevesinde müdafaa hakkını kullanarak gerçekleştirdiği vatan savunmasını destekliyoruz. Uluslararası kurullarda alınan kararlara rağmen otuz yıldır Azerbaycan topraklarındaki işgaline devam eden Ermenistan'ın yaptığı zulmün sona ermesini en içten duygularımızla diliyoruz. Uluslararası hukukun açık ihlali olan ve sivil kayıplara da yol açan Ermeni saldırısının karşısında can Azerbaycanlı kardeşlerimizin ise yanındayız. Bu saldırılarla Ermenistan bölgede barış ve istikrarın önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha göstermiştir. Azerbaycan halkını ve toprak bütünlüğünü korumak için meşru müdafaa hakkını elbette kullanacaktır. Bu süreçte tek yürek olarak Zeytinburnulu gençlerin Azerbaycan'a desteği tamdır. Azerbaycan nasıl isterse o şekilde yanında bulunacağız. Bu vesileyle Zeytinburnu Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak şehit düşen Azerbaycanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa ve can Azerbaycan'a başsağlığı dilerken Azerbaycanlı dostlarımızın yanında olduğumuzu saygıyla bildiriyoruz. Bir insanın iki oğlu, bir ağacın iki kolu, o da ulu, bu da ulu, Azerbaycan Türkiye, yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan kardeşliği.
Evet, değerli misafirlerimiz, e, biliyorsunuz Azerbaycan'a yönelik otuz yıldır süren e, Yukarı Karabağ'da bir işgal fiiliyatı bulunmaktadır Ermenistan tarafından. Aslında Ermenistan'ın kuruluş süreci de çok meşru bir sebebe dayanmamaktadır. Ancak otuz yılı aşkındır e, Azerbaycanlı kardeşlerimiz topraklarını müdafaa etmek için canbaşla mücadele etmektedirler. Bizler de Zeytinburnu gençler olarak Azerbaycan'a tam destek vermek için böyle bir basın bildirisi okumaya şöyle bir görüntü alsın. Kadir sen de al. Şöyle gezerek de alabilirsin.